Sevgili seyirciler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, doya doya modaya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Konsept neydi?
Tulum şıklığı.
O zaman Kadıköy'den bakalım nasıl alışveriş etmişler. Görelim. İlk Melike'yi alıyorum. Gel bakalım. Evet. Melike nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Gayet iyiyim bugün. Bugün daha kendimdeyim bak.
Geçmiş olsun hocam tekrar.
Teşekkür ediyorum. Dikkat edin kendinize hepiniz. Evet. Sen bugün tasarım yapmamışsın ha? Demek aranınca bulunuyormuş.
Tabii ki bulunuyor hocam.
Yani. Ha, demek bu da...
Her gün yapmıyordum zaten.
Tamam. Tamam. Şimdi biraz sonra zaten konuşacağız. Tulumlar bilmem neler neyse. Şimdi dün konuşamadığımız bir konu vardı. Seni de üzen bir konu hatta bu. Ben biliyorum ki yani Hülya niye mesafe koymak istediğini de pek ben anlayamadım. Yani onu dün.
Konunun aslında Melike ile bir ilgisi yok. Onunla aramızdaki ilişkiyle hiçbir ilgisi yok. Aleyna'nın bir şekilde her gün buraya çıkıp Melike'yi benden koparmaya çalışıyor. Arkadaşlığımızı kıskanıyor. İşte onun amacı belli. Her gün bu konu sebebiyle çıkıp oraya daha fazla konuşabilmek için bir konu üretip bunu konuşmasına artık gerçekten sinir olmaya başladım. Ve Melike'yi de kötü bir duruma düşürüyor. Melike de orada böyle dinliyor. O da bir şey söylemiyor. Yani ben bugüne kadar Melike'ye gel benimle otur mu demişim. Aleyna'yı bırak yanıma mı gel demişim. İstediği zaman yanıma geliyor, gidiyor, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sırf bu yüzden dün de böyle çok gergin bir günümdeydim. Böyle bir şey söyledim. Ve o gün Melike ile konuşmadım. Yani uzak durmaya çalıştım, küsmedim ama sonra o da herhalde bozuldu. Sonra ağladı terzide, görmüşler, söylediler diye söyledim. Ben hayatta ağladı da yanına gittim falan demem zaten. Hangisi kötü durumda olursa olsun ilk koşacak kişi benim, Aleyna da dahil, hatta başlıdır yani, direkt koşarım. Sonra öyle olunca yanına gittim, konuşmaya başladık. Sabah da kahve almış gelmiş, getirmiş. Yani sözümün arkasında da duramadım, <laughs> koyamadım mesafeyi.
Şimdi Hülya çok güzel anlatıyorsun da benim bir şey mantığım almıyor. Nedir o almayan? Tamam, senin Aleyna'yla dargınsın. Aleyna'ya kızgın olman yüzünden arkadaşlık yapabileceğin, sevdiğin bir arkadaşla mesafe koyuyorsun. Ben bunu hiç anlamadım. Nasıl oluyor böyle bir şey?
Ya ikimiz de kötü bir durumda kalıyoruz hocam. Her gün aynı muhabbetimi konuşalım burada. Her gün Melike'yi benden almaya çalışıyor. Melike de cevap vermiyor. E ben sürekli bunun mücadelesini mi vereceğim?
Yo, Melike çok güzel ifade ediyor kendini.
Ay çekileyim aradan. Yani tamam hani arkadaşlık yapmazsak da bir şey olmaz yani, ölmeyiz.
Aa, çok saçma.
Ne yapabilirim bu durumda?
Aa,
Dün çok sinirlendim ve böyle bir şey söyledim.
sinirinden söylemişsin de çok saçma geliyor bana. Ne söyleyeceksin Aleyna?
Sizinki neye benziyor biliyor musunuz?
Ha.
Hani karı kocalar ortak ev alır ya boşanınca. <laughs> Yani sanki Melike bizim tapulu bir hani mülkümüzmüş. Ondan sonra böyle bir şey de Melike'yi benden aldı. O Melike ne paylaşılamayan kızsın. Bak ben sende gördüm bu işi.
Çok ilginç değil mi?
Zaten Melike de söylememiş miydi?
Hülya ile paylaşımım ayrı, Aleyna ile paylaşımım ayrı.
Evet.
Aynen.
Fazla hassasiyet göstermişim bu konu üzerinde.
Ben Hülya'nın <clears throat> böyle bir karar aldığını röportaj sırasında öğrendim. Beni en çok bu kırdı. Hani çünkü bir diyalogumuz var, bir bağımız var ve birinci ağızdan bunu duymak istedim. Böyle bir karar alacaksa da şayet. Ama hani öyle bir <laughs> karar da alamadı zaten.
Ama çok saçma zaten, onu söylemesi bile saçma yani.
Evet. Evet.
Böyle.
Ama bu konuda haklı. Yani onunla bunu konuşmam gerekiyordu gerçekten.
Yani en çok buna kırıldım ama yani o da öyle bir karar alamadı.
Ben konuşmadım.
Ben de kırgınlığım uzun sürmedi ve yine bir diyalog halindeyiz ve ben hiçbir şekilde diyaloğumun da kesilmesini istemiyorum çünkü seviyorum onu.
Nereye gidiyorsun?
Ben modelim hocam.
Ablanlarla mı? <laughs>
Hayır. Ben modelim ve ofiste menajerimle bir reklam çekimi almışım. Onun görüşmesini yapmaya gidiyorum.
Anladım. Mevsim Serdar oldum şimdi ben.
Arabamdan indim hocam. Direkt ofise çıktım.
Ha. Arabandan indim. Park herhalde ofisin altında ki hiç üşümeden. Serdar'ım bugün ona göre. Evet. Fiyatlardan bahset.
Botlarım 100 TL.
Evet.
Tulumum 250 TL.
Evet.
İçindeki vadim 75 TL. Çantam 170 TL. Takılarım da 90 TL.
Evet. Artık bu üstünüzdekilere de tulum diyorsunuz. Benim tulum anlayışım Yağmur'la Aleyna ve sizlerin üstündekiler ki tipik sizdir. Aleyna ile Yağmur'un üstündekidir ama salapettir bu. Sonraki yıllarda başta tulum ve salapet ayrıydı. Salapet pantolonu denirdi. Daha sonraki yıllarda, ben 70'lerden bahsediyorum. İlk salapetleri 70'lerde giydik, hatta işçi tulumu denirdi.
Evet doğru.
Orada giymiştik. Sonra salapet tulum denerek birleştirildi.
Ben de 70'lerden geldim.
İkisinin farkı vardır. Tulum tamamen vücuduna oturan ki çok zordur tulumu vücuda uydurmak. Evet. Bilhassa satın alırken çok dikkat edilmelidir. Terzilerde diktirdiğiniz zaman tabii ölçüyle çok daha güzel olur. Bilhassa tasarımcılar onlara diktirdiğinizde müthiş tulumlar vücutlarınıza uygun diktirebilirsiniz. Salopet ise daha bol inendir. O. Diyerek yani seni tulum kabul ettiğimi söylemeye çalışıyorum. Şöyle bir de dön, sevgili seyircilerimiz de görsün. Salopette bir de şuraya kadar düğmelidir aslında. Ama arkadan da gelir. Şimdi burada arkada olduğu için tamam diyoruz ona. Diyorum ben kendim için konuşuyorum.
Onun için döndürdüm. Sevgili seyircilerimiz de nasıl buna dedin, salopet dedin demesin. Arkası da farklı bir şekilde şuraya kadar uzantı veriyor. Şimdi sevgili seyircilerimiz merak ediyordur. Sen ne yapıyorsun orada?
Ben böyle seviyorum. Evdeki ayakkabılarımı alayım, taşlayayım. Hem de böyle izleyicilerimize de böyle bir bilgi vereyim. Hatta hatırlarsınız geçen sezonlarda ben burada elbiseyi kesip, dikiş makinesi dikip falan. Hani çok pratik bilgiler ve kolaycacık hemen bir saat, 1,5 saat içinde nasıl böyle bir elbiseyi 3 metreden nasıl böyle bir elbise yapabileceğinizi göstermiştim.
Ve çok önemliydi, çok değerliydi.
Aslında ara ara bu bilgileri verelim. Böyle pratik şeyleri elimizden, ellerinden gelen hanımlar varsa ya da beyler, beyler de çok meraklı.
Lütfen. Çok güzel olur. Tabii.
Ben böyle beyaz bir spor ayakkabıyı aldım. Sprey boyayla gold yaptım. Onun üzerine çünkü bunları yaparsam arada beyaz beyaz gözükecekti. Sonra bir yapışkan yardımıyla ve bu yapıştırıcı bir kalem ve böyle alıp pıt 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 böyle yapıştırıveriyorum. Işıl ışıl oluyor. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bunun böyle renk renk yapıp topuklu ayakkabılarını da yapıyordum. Bir ara ben de acayip, hatta geçenlerde burada böyle fosforlu böyle yeşil bir elbise giymiştim. Sarı bir elbise giymiştim, fosforlu mor çiçeği vardı. Ayağımda böyle yanar dönerli bir ayakkabı vardı.
Evet.
Onu da ben kendim yapmıştım. Onun için çok güzel stres atıyorsunuz efendim. Merakı olanlar yapsınlar, tavsiye ediyorum. Size hatta önümüzdeki hafta şapka yapımını göstereyim.
Çok önemli, çok önemli.
Çok güzel böyle hani o violetler falan ya da taçlar, acayip şeyler. Çok pratik. Eğer elinizden geliyorsa keyifle yaparsınız diyorum. Ve sana geliyorum. Üzerinde bir jean mont, bir şey seni tamamlayan bir şey beklerdim. Yani çünkü elinde öyle bir çanta olup da kolların o kadar çıplak bence olmamalıydı. Evet, hoş tarz duruyorsun. Tulum mu? Evet, tulum. Dön bir arkana. Evet, neredeyse yukarı kadar uzanıyor. Benim için hoşsun ama eksik geldin gözüme, o kadar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Serdar'cığım.
Çok güzel renkler seçmişsin. Özellikle yeşilin tonları. Elindeki de çok sevdiğim.
Sen de çok seversin.
Elindeki gri rengi de çok sevdim. Aynı materyalden cropped bir mini bir, aynen mini bir ceket isterdim.
Bundan mı? Hı hı.
Yani cin ceketler oluyor ama o materyalden.
Anladım. Hı hı.
Çok güzel olurdu. Çok iyi görünüyorsun. Hem fikirim hem Uğurkan'cığım hem Gülşah'cığım ile eksiksin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Melike, üzerine bir şey almaman beni çok rahatsız etmedi çünkü ben bu slopet tulumu görmek isterdim. Böyle güzel ama içinde bu beyaz minik tapla değil. Çünkü elinde bayağı kışlık şık bir çanta var. Çok güzel botların var.
İçindeki, üzerindeki tulumun renginde bir body bulamaz mıydın?
Bulamadım. Baktım.
Ama yapardın sen.
Evet.
Çok da basit yapardın. Hiç vaktini de almazdı.
Hatta acaba hardal rengi gibi bir renk mi katsam diye düşündüm.
Neden olmasın?
Evet, bununla da olurdu.
Çok da güzel
Neden
Evet.
olurdu.
olmasın?
Bulamadım ama baktım.
Ya kolyelerin ve tabın çok başka bir yere götürmüş. Alakası yok çünkü.
Hı hı.
Sen materyali, tulumun materyalini benim gözlerime rağmen görüyorum buradan. Bayağı kalın, havlu bir şey o.
Evet.
Elindeki, hani bu tapla çıkamazsın.
Hı hı.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
4 kızım.
Teşekkür ederim hocam.
Gülşah Saraçoğlu'nun puanı
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ve Serdar Uzuntaş'ın puanı.
ve benim puanım 4.
Teşekkür ediyorum.
3.
Teşekkürler.
Ve seni yerine uğurluyoruz.